Merhaba, nasılsın Buddy?
Merhaba Pofuduk, iyiyim.
Merhaba Pofi, nasılsın?
İyiyim Pofuduk, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol ya. Gelsenize size bir şey göstereceğim, bakın. Arabalaya bak ya. Ha hadi arabalarımızı tanıyalım, ne dersiniz?
Bu ne? Pofuduk bu kimin?
Ne? Bu mu? Ee, bu bu kimin arabası? Ee, Buddy, bu senin araban.
Ne? Pofuduk senin araban nerede?
Benim arabam da burada. Özel bir Range Rover. E şunu bir çekelim şöyle. Hobele. Tata! Hoppa!
Ama bu bir valiz.
Ya ayıcık dünyamızda araba. Ne bekliyorsun yani?
Ha öyle mi? Ama benimki gerçek araba. Ne haber?
En güzel arabalarımızdan biri arkadaşlar.
Wow. Şuna bak.
Bu bir Volvo X C doksan olarak geçiyor.
Hmm, kimin arabası bu?
Pofi'nin.
Aa, olamaz. Nedenmiş ona Volvo güzel arabada bana şu Batman'in plastik arabası? Ne ne gülüyorsun, komik olan ne Pofuduk? Ayrıca neden bu arabaları sen aramızda paylaştırıyorsun bakalım? Bu yetkiyi sana kim verdi acaba?
Tabii ki yönetmenimiz Enes. Bizi yöneten kişi.
Olamaz böyle bir şey. Red ediyorum bunu, kabul edemem asla. Çünkü ben bunu istiyorum. O benim arabam. Ya Buddy mızıkçılık yapma ya. Bu benim arabam. Çekil şuradan. Bana ne ya? Sen git o plastiği al. Ama Buddy sen haksızlık ediyorsun işte.
<laughs> Çünkü böyle...
Eğer sen bu arabaya binersen işte dünyanın en büyük haksızlığı o zaman olur, tamam mı? Çünkü ben bayılırım. Düt düt. Çekilin önümden hadi bakalım. Buddy artık iner misin lütfen? Bu araba benim arabam oluyor da. Aa, nereden senin araban oluyormuş? Bu benim arabam. O senin araban. Neyse ya tamam. Of. Al bakalım Buddy, gördün mü? Ben senden yüksekteyim şimdi. Olsun. Hı, mızıkçı. Ayrıca benim arabam daha güzel gidiyor. Nerede güzel gidiyor? Zart zart ses çıkartıyorsun baksana. Tekerleri plastik. Doğru söylüyor Pofudik.
<laughs> Evet doğru söylüyor olabilir Pofi ama boş ver. Senin araban da gayet güzel. Ayrıca ben sizi tartışmanızla daha fazla uğraşamam ve gidiyorum. Görüşürüz.
Neyse tamam tamam. Senin araban da güzel. Hadi sür bakalım.
<laughs> Merhaba, benim adım Yumoş. Yeni yan karakterdenim ve kötülerdenim. <laughs> Gerçi başka kötü yok. Neyse. Yeah. Şimdi şunu da çalıştırdık mı? Arabalar çıldıracak. <laughs> E, bir de bir çalıştırabilirsem. E, bastım gitti. Ha, oy, oh, oy ayağım kaydı ya.
Bak Pati, haksızlık ediyorsun. Benim güzel arabamı aldın, bana bozuk arabayı verdin. Arabamı geri ver hemen. Ama olmaz Pofi, veremem. Niye veremezmişsin? Çünkü o muhteşem ötesi bir araba. Çok harika, mükemmel hızlı giden, süper, konforlu. Oh. Aa, o da kötü bir arabaymış. Al senin olsun. Olsun, yine de benim arabam. Al. Hey, sakin ol dostum. Sakin ol dostum, sakin ol. Ne oldu sana böyle? Şarjın mı fazla geldi? Oh!
La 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 la. Ben de arabama bineyim bari. Hop. Eh, eh, oh, eh, binmek biraz zor oluyor ya. İmdat! Neler oluyor? Araba devrildi. Yetişin ya dostlar. Wow. İlk defa havaya kalkan araba görüyorum. Hoppa. Uy. Aa, bu ne böyle? Vay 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 vay. Bakalım bu tuş ne işe yarıyormuş? Allah, bozdum galiba. Görüşürüz.
Dur sana, dur dedim sana. Ne biçim arabasın sen ya? Bir dur, sakin ol. Ay, dursana. Durdu.
Arkadaşlar bunlar asla arabalarla alakalı olamaz. Bir anda bütün arabalar nasıl bozulup birkaç saat sonra kendi kendine düzeldi?
Evet, bunda kesinlikle bir iş var Pofuduk. Bence de doğru. Bunu araştırmamız lazım.
Sizi bir yere götüreceğim, gelin. Arkadaşlar bu bir anten. Hatta ben kırdım. Ben kırdıktan sonra bütün arabalar düzeldi.
Hmm, demek ki bununla ilgiliydi. Peki bunu kim yaptı acaba?
Bilmiyorum arkadaşlar. Ama kimin yaptığını bulmalıyız. Ama maalesef bu bölüm daha fazla uzarsa sıkıcı olacak. O yüzden bunu üçüncü bölümde bulacağız. Hoşçakalın.